Boş dünya boş, boş dünya boş. Doğup büyüdüğüm köyüme vardım. Kucak açıp saranlarım gitmişler. Ne bir lezzet aldım, ne vefa gördüm. Hatırımı soranlarım gitmişler. Büyük dedelerim dönmez yerdeler. Amca dayı dediklerim neredeler? Birer birer nihayete erdiler. Kale gibi duranlarım gitmişler. Sokaklarda yalın ayak koşardım. Hayallerim vardı, mutlu yaşardım. Bazen tökezlenir yere düşerdim. Acıma el sürenlerim gitmişler. Zengin fakir yoktu, hepimiz birdik. Gönül tartısında aynı ayardık. Bir can üzülünce acı duyardık. Eski eski sadık yarenlerim gitmişler. Hüzünlendim, gözyaşımı gizledim. Can armayım, eskileri özledim. Bir vefasız, bir vefasız gelir diye gözledim. Selam alıp verenlerim gitmişler. Bir vefasız gelir diye gözledim. Selam alıp verenlerim gitmişler. Maalesef gitmişler. Bütün değerler gitmiş.